Merhaba arkadaşlar, ben Kerim. Bugün sizlerle Minecraft'ın birinci bölümüyle karşınızdayım. Cenk bilmem ne açılana kadar bilirim. Evet arkadaşlar, döndük. Default 0 diye yine dur. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Skywars'ı gördüm, açılmadığından. Ne diyeceğim? Yaşasın. Her zaman bu nice jump kazanabilirsiniz. 4 ve 5. 5 olmadı. Kovada hiçbir şey yok. Ay, chest'te işte. Uş, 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 uş. Direkt ortaya gittim arkadaşlar. Direkt ortaya gittim. Bu chest'te neden bir şey yok anlayamadım. Na ayda daha seni be. Başka chest var mı diye bakarsak. Bir bakalım. Ondan yoksa ortaya gidelim. Yok, direkt ortaya gidiyoruz. Tabii blok yeterse. Yetmeyecek gibi duruyor ama. İnşallah yeter.
Yetmedi. Blok. Yine dur. Evet arkadaşlar. 8 tane pump şey topladım. Şey yaparak ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Ben ne jump? Yap. Uuu, kop. Salla kafayı. Kömür. Bu ne şey yarar? Peynir Tokyo. Direkt ortaya gideceğim. Dediğim gibi. İhtiyacım var. Oo, set olduk. Şundan da alalım. Hadi. Çok iyiyiz. Durum olarak. Bir de içerideki chest'i alayım. Gidiyorum. Evet arkadaşlar, döndüm. Kapıyı bulamadığımdan kırdım. Çık çık. Bak. Pek çok işe yaramadı. Zıp. Zıp zıp zıp. Direkt ortaya gideceğim. Kuyruğundan giriliyor. Arkadaşlar, Allah rahmet eylesin. Geberdik. Aa, Doktor T. Ne kadar var?
O zaman kadar duruyorum. Video uzuyor. Geldik. Geldik. Nice jump. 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 Ve nice jump. Yapabilirse son saniyede yapalım. Oo, yay çıktı. Bu, bu ve bu. Oh yeah. Güzel şeyler çıktı. Allah Allah Allah. Bir de burada iki tane chest olması gerek. Neredeyse. Biri burada. Ay, oh my god. Oh my god. Oh my god çıktı arkadaşlar.
Oh my god mı çıktı arkadaşlar?
Sus
Neden öyle çıktı arkadaşlar?
Baba.
Sonra hatırlatma düşeyim arkadaşlar.
Ya baba.
Ne?
Gerçekten çıkıyor. Baba ne yap? Sus lütfen. O ok çıktı arkadaşlar. Güzel şeyler çıktı. Çok şanslıyız. Kazanabiliriz. Ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Şansı. Ne diyeceğim? Birisi ortaya yol yapıyor sonra düşünüyor. Mesela şu adamı düşüreyim. Gelmedi ok. Düşmedi adam. Şanslı. Şuradan biraz şey yapalım tata. Full bastım. Adamı ok işlemedi. Şanslı. Adamın yerini kullanayım ve düşüreyim.
Allah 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 Allah. Arkadaşlar öldük. Bu videomuzun da sonuna geldik. Ve unutmayın. Ve hoşça kalın. Dıkşın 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 dıkşın.